Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim Ramazan pidesi olacak. Evde mis gibi yumuşacık kendimiz yapabiliriz. Çok kolay, çok pratik, garanti tutan bir tariftir. Şimdi bunun için gerekli malzemeler: bir kilo una ihtiyacımız var. iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, akını içine atacağız hamurun, sarısını üzerine ayırıyoruz. iki adet kesme şeker, bir yemek kaşığı tuz ve iki paket toz maya kullanacağım ben. Siz isterseniz bir tane yaş maya da kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce mayamızı aktifleştirmek lazım. Unumuzu kenara alıyoruz. Şimdi yoğurma kabıma tüm sıvı malzemelerimi, yumurtamı, suyumu, sütümü hepsini koyacağım. Ve on on beş dakika öyle bir bekleteceğim. Sütümü koyuyorum. Suyu, yumurta akımı, şey, önce kesme şekerlerimi ki erisin içinde. Sıvı yağım, yumurta, bir yemek kaşığı kadar da tuz. Mayamı da ilave edip karıştıracağım ve on on beş dakika dediğim gibi mayanın köpürmesini bekleyeceğim. Daha sonra zaten yoğurma işlemine geçebiliriz. Bu verdiğim ölçülerle yaparsanız garanti tutar yani. Tutmaması için hiçbir sebep yok. Tek püf noktası diyebilirim bekleme süreleri. Her aşamada biraz mayalanma süresi olacaktır. Sabırlı olmak gerekiyor ama sonucu için değer yani. Evet, karıştırdım. Şimdi on on beş dakika böyle bekleteceğim üzerini kapatıp. Birazdan görüşürüz. Evet, mayam kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi unun yarısından fazlasını dökeceğim. Ve ilk etapta biraz yoğurtacağım ve kalan unu ekleyeceğim. Toplamda bir kilo un gidecek. Yoğurtmaya başlayabilirim. Ben makinede yoğuracağım ama elde de yapabilirsiniz. Toplamda bir kilo un gidecek. Biraz ele yapışan ama oldukça yumuşak bir hamur. Kolay toparlanan bir hamur yani. Başlayabiliriz. Hafif biraz karıştırdıktan sonra kalan unumu ilave ediyorum. Dediğim gibi toplamda bir kilo gidiyor. Ve şimdi yoğurtacağım.
Nefesin sebebi sen. Yüzümdeki çizgilerin bile adı sen. Aldığım her nefesin sebebi sen.
Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulurum yine seni severim.
Evet arkadaşlar, hamurum yoğruldu. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak. Hafif ele yapışan ama kolay toparlanan bir hamur. Şimdi güzelce mayalanmasını bekleyeceğim. Daha sonra devamını göreceğiz. Hamurum kabardı arkadaşlar. Şimdi bunu iki bezeye ayıracağım. Ve yaklaşık on beş yirmi dakika beze halinde de mayalatacağım. İki büyük pide çıkıyor ama siz tepsinizin boyuna göre, e, nasıl büyüklükte istediğinize göre ayarlayabilirsiniz bezeleri. Ben bugün iki tane büyük yapacağım. O yüzden ikiye böleceğim hamurumu. Evet. Evet, iki bezeye ayırıyorum şimdi hamurumu. Evet, bezelerim yirmi dakika sonucunda bu kadar kabardılar. Şimdi ilk bezemi alıyorum. Ve hafif unladığım tezgahımda elimle açacağım. Böyle böyle. Çok inceltmiyorum. Tepsimi alıyorum. Tepsimde istediğim şekli vermeye devam edeceğim. Tepsime göre açacağım yani daha doğrusu.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi tekrar bir on beş yirmi dakika böyle mayalanmasını bekleyeceğim ve daha sonra elimle şekil vereceğim. Tekrar bir on dakika mayalanacak. Daha sonra üzerine yumurta sarısını sürüp fırına verebiliriz. Ama şimdilik yine mayalanması lazım yani. Kabarması lazım. Tek püf noktası bu. Başta da söylemiştim. İyi kabarması lazım. Evet, şimdi ikinci bezemi de yapayım. Hazırlayayım. Aynı bu şekilde on da, yani yaklaşık yirmi dakika bekletip sonra yine devamını gösteririm. yirmi dakika mayalandılar. Şimdi elimle şekil vereceğim. Yakın çekim yapayım. Hiç elimi suya falan da batırmayacağım. Gerek yok yani. Ben eldivenle yapıyorum hijyen açısından. Şimdi ilk başta kenarından başlayarak böyle elimizle parmak izi yapıyoruz. Boydan boya. Çok net olması önemli değil yani. Çok aşırı düzgün bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Evet, ilk başta böyle çerçevesini yaptım. Şimdi ben üç, üç şerit yapayım. Bir böyle. Bir de buradan. Bir de böyle kareler. Pide şekli vereceğiz yani. İyice bastırıyoruz sonuna kadar ki şeklimiz kabarınca kaybolmasın. Evet, birinci pidemin şeklini verdim. Şimdi ikinciyi yapayım. Dediğim gibi yine on dakika mayalanacak bu şekilde. Daha sonra üzerine yumurtasını süreceğim ve fırına verebileceğim. Bunu da aynı şekilde. İlk açtığınızda in, çok ince açmamaya özen gösterin. Çünkü kabarınca kabarıyor yani haliyle. İnce kalmıyor. Bunu göz önünde bulundurun yani. Bu tarifin tutmama ihtimali yok arkadaşlar. Tek gereken şey sabır yani. Sabırlı olmak gerekiyor. Çünkü e, biraz fazla mayalama süresi oluyor diğer ekmek tariflerine göre. <clears throat> Ama inanın ki buna değer yani. Şimdi böyle on dakika mayalansın yeterli. Diğer süreler gibi yirmi dakika falan bekletmeyeceğim. Yani on dakika yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi zaten şimdiden puf puf.
Bu arada üzerini her zaman her mayalama aşamasında bir bezle kapatın. Yoksa üzeri kurur ve kabuk bağlar. Güzel görüntüsü olmaz yani. O yüzden her mayalama süresinde bez, art-, bez atıyoruz üzerine. Evet, ayırdığımız yumurta sarısına iki, bir buçuk yemek kaşığı kadar yoğurt koydum. Ve yaklaşık bir yemek kaşığı kadar, iki hatta sıvı yağ koydum. Şimdi bunu çırpacağım. Ve fırçayla kabaran pidemin üzerine süreceğim her yerine gelecek şekilde. Üzerine de susam serpeceğim. Bu arada fırınımı yaktım. yüz seksen derecede. Orta kısımda değil ama alt tarafta pişireceğiz. Kızardı mı çıkaracağız yani. Şimdi size süre veremem çünkü her fırın farklı pişirebilir. Evet, üzerinin sosu da hazır. Şimdi kabaran pideme sürebilirim. Evet, tekrar kabardı. Gördüğünüz gibi. Her yerine yumurta sarımı sürüyorum. Kenarlardan başlayarak. Ve hiç bastırmıyoruz. Hassas davranalım. Çünkü bastırırsak kabarmasını çöktürürüz yani söner geri. Güzel bir görüntü olmaz o zaman. Gayet nazikçe fırçamızla sürüyoruz. Evet. Şimdi şu küçük yerlere de. Aslında Ramazan pidesi adı ama inanın sene boyunca ekmek kalmadığı zaman vesaire yapabileceğimiz çok pratik ama çok güzel ekmek tariflerinden birisidir yani. Fırınım ısındı. Ve fırından çıkarken üzerine elimizle su serpip, serpip tekrar bir bez kapatacağız. O zaman yumuşacık pamuk gibi oluyor. Bu yöntemi zaten tüm hamur işlerinde kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine susam serpeceğim. Kavrulmuş susamınız varsa o daha da lezzetli olur. Daha bir güzel olur. Benim şu, bugün elimin altında beyaz susam var. Onu kullanıyorum. Evet. Birinci pidemiz fırına gitmeye hazır.
Evet, fırından yeni çıktı pidem. Şimdi üzerine elimle birkaç damla böyle su atacağım. Bu kadar yeterli. Ve hemen ilk sıcaklığıyla, daha sıcaklığı gitmeden bezimi tekrar kapatıyorum üzerine ki yumuşasın. Yumuşacık olsun. Pidelerim pişti arkadaşlar. Yumuşaklığını görebiliyor musunuz? Pamuk gibi, resmen pamuk gibi. Mutlaka deneyin bu tarifi. Birebir tutan bir tarif yani. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.